DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 27 Eylül Salı gününde yine bir KRIPTO TIME yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki dün dolar endeksindeki güçlü görünümü konuşmuştuk sizlerle beraber. Bugüne baktığımızda ise bir süredir 20.000 doların üzerine çıkamayan, çıktığında da kalıcı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde orada kalamayan bir Bitcoin görmüştük. Bunun dolayısıyla hatta kripto paralarda bir şekilde yatay eğilim var diyorduk. Şimdi düne baktığımızda dolar endeksinde evet 114 akşam yine 114 seviyeleri test edildi. Ancak bir miktar gevşemeyle beraber hem de bugün Powell'ın, Fed Başkanı Powell'ın saat 14.30'daki konuşması öncesinde Bitcoin 20.000 doların üzerinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Bu da altcoin'leri oldukça hareketlendirdi. O yüzden güzel bir piyasaya uyandığımızı sizlere açıkça belirtebilirim. Dilerseniz kripto paralara geçmeden önce direkt küresel piyasadaki son fiyatlamaları ve son gelişmeleri hep birlikte inceleyelim. Şimdi Borsa İstanbul bugün, dün de oldukça pozitif başlamıştı. Bugün de oldukça pozitif fiyatlandığını söyleyebilirim. Borsa İstanbul şu anda 3280 puanda. ABD tarafında Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq endekslerinde bir miktar geri çekilme yaşanmıştı. Hatta kapanışta da bu şekilde kapanışını gerçekleştirdi. Bugün saat 4.30'da pozitif açması bizler için oldukça önemli. Özellikle Nasdaq endeksinin pozitif açması önemli. Ancak Fed Başkanı Powell'dan sonra zaten piyasalar açıldığı için, konuşmasından sonra açıldığı için o yüzden bir miktar tedbirli olmakta fayda olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında ise Asya endekslerine bakacak olursak Asya endekslerinde görüyorsunuz ki pozitiflik söz konusu. Nikkei endeksi 26.571 puanda. Onun dışında ise bir de Euro tarafına bakalım isterseniz. Euro tarafındaki DAX endeksine hemen bakmak istiyorum. DAX endeksi 1.22'lik bir artışla beraber 12.376 puanda seyrediyor. Biliyorsunuz dün Avrupa Merkez Bankası Başkanı bir basın toplantısı gerçekleştirmişti ve bu basın toplantısının sonucunda onlar da enflasyonla mücadele etmek istediklerini, Bu para politikasının nedeniyle, hani bu enflasyonist baskı nedeniyle de Euro'da ve Euro bölgesinde bir geri çekilme, hatta Euro'da bir değer kaybı olduğunu bizlere açıkladık ki bunu uzun bir zamandır görüyoruz. ABD'deki sıkı para politikası nedeniyle dolar endeksi güçleniyor. Diğer ülke para birimleri de bir miktar gevşiyor dolar karşısında. Bir de dilerseniz vadelilere kısaca göz atalım. Vadeliler de oldukça pozitif. Bugün mükemmel bir gün. Vadelilere baktığımızda zaten US30'da şu an 29.613 puanda olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında görüyorsunuz ki vadelilerin de pozitiflenmesiyle dolar endeksindeki bir miktar geri çekilmeyle beraber, evet şu anda çok yüksek dolar endeksi, neredeyse 20 yıl önce görmüş olduğu seviyeleri test ediyor. Tekrardan tarihi bir zirve yapıyor ama bir miktar geri çekilme, onun dışında Fed Başkanı Powell'ın konuşması, yine bu hafta biliyorsunuz ki Avrupa Merkez Bankası konuşması, Bankası Başkanı konuşması gerçekleşti. Bu hafta yine devam edecek. Onun dışında da İngiltere tarafından da yine biz bir miktar açıklamalar gerçekleşecek ve bunları biz takip ediyor olacağız. O yüzden hani dolar karşısında zaten güçlenen, dolar zaten güçlenen bir ülke para birimi olduğu için diğer ülkelerden de ataklar gelmeye devam ediyor. Bu da bize nasıl sonuçlar doğuracak, nasıl sonuçlar getirecek? Bunları hep beraber bu hafta içerisinde takip ediyor olacağız diyelim. Bunun dışında ons altına bakacak olursak 1636 dolardı. Evet, yine dediğim gibi zayıf seyrini koruyor ons altında. Ancak bugüne baktığımızda 0,85'lik bir artışla beraber bir miktar yukarı yönlü hareket gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Tabii ki bu minör bir hareket, majör bir hareket değil. Bunun dışında gümüşe de bakalım. Gümüş de 18.64, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta 19 doların üzerinde seyrediyordu. O da bir miktar geri çekilme yaşadı. Zaten altınla hani beraber korele olduklarını biliyoruz diyebilirim. Bunun dışında bir de ham petrol ve Brent petrol tarafına bakacak olursak ham petrol 77 dolar seviyesinde, Brent petrol ise 84 dolara yakın bir şekilde fiyatlandığını söyleyebilirim. Evet, bugüne baktığımızda bir artış söz konusu, ancak bundan birkaç ay öncesine baktığımızda bunların oldukça dip seviyeler olduğunu görüyoruz bizler. Bu aslında bizim için iyi bir şey çünkü dünya genelinde enflasyonla mücadele kapsamında biliyorsunuz ki faiz artırımları gerçekleşiyor. Enflasyonu etkileyen en önemli kalemlerden birisi de petrol, yani yakıt fiyatları olduğu için. O yüzden bu bizim için oldukça pozitif bir gelişme. Çünkü bunların fiyatındaki azalmayla beraber biz enflasyonda daha düşük rakamlar ve oranlar görebiliriz ki bu ay içerisinde ABD'den gelecek olan enflasyon yine bizler için oldukça kritik diyebilirim. En azından bir miktar daha az gelmesi enflasyonun biliyorsunuz ki önümüzdeki ay alacağımız faiz kararı için bizler için çok önemli. Bir 75 baz puan daha artış gelmemesi için hani bunların olması ve gerçekleşmesi gerekiyor ki biz en azından 50 baz puanlık bir artışla karşı karşıya kalalım diyebilirim. Bunun dışında dolar TL paritesi yine rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor. Şu an 18,47 seviyesinde. Psikolojik olan direnç seviyesi 19'a gelmesine çok az bir miktar kaldı. Bunu da tetikleyecek bazı şeyler var. Bunu hep birlikte zaten konuşuyoruz. Evet, Türkiye'de yapılan bazı faiz indirimleri dolar üzerinde eskisi kadar çok fazla baskı oluşturmuyor ve fiyat hareketini etkilemiyor. Ancak ABD'nin yapmış olduğu açıklamalar, söylemler neticesinde dolar güçlenmeye devam ediyor. Sadece bizim ülkemizde değil, diğer ülke para birimlerine karşı da güçlenmeye devam ediyor. İngiliz sterlini ve dolar paritesine baktığımızda 20 yılın, yanlış hatırlamıyorsam son 20 yılın en düşük seviyesinde olduğunu görüyoruz biz sterlin ve dolar tarafındaki pariteye baktığımızda. Bunun dışında Euro dolar paritesi de keza aynı şekilde 0,96'da, Euro TL ise 17,77 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Yayının başında da söylemiştim. Ekonomik takvimde bugün çok önemli bir gelişmemiz var. Bu hafta bizim için çok önemli. Merkez Bankası başkanları konuşmalarını gerçekleşecek. Bu da piyasadaki yönü bir miktarda olsa belirleyecek diyebiliriz. Türkiye saatiyle saat 14.30'da Fed Başkanı Powell'ın konuşması gerçekleşecek. Bu bizler için oldukça önemli ve konut verilerini alacağız. Bunları da takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi kripto tarafında birazcık geçebiliriz. Şimdi kripto paralarda korku ve açgözlülük endeksi biliyorsunuz ki yatırım iştahında, risk iştahında artış mı yoksa azalma mı var, bunları bize gösteriyor. Şimdi baktığımızda 20 ile yine aşırı korku bölgesinde. Geçtiğimiz ayda zaten hani fiyatlar bir miktar düşüş eğiliminde olduğu için 25.000 dolarların altına Bitcoin gerilediği için ve yatay seyrettiği için onda da 28'de yine korku bölgesindeydi. Bu endeks bizler için önemli çünkü yatırımcıların dediğim gibi yatırım yapma iştahını bizlere oldukça gösteriyor diyebilirim. Şimdi bir de kripto paralarda toplam piyasa değerine bakalım. Her yayınımızda söylemeye çalışıyorum. Pandemi döneminde bankaların, zaten merkez bankalarının arttırdığı likidite ile birlikte kripto paralara oldukça bir ilgi vardı ve oldukça revaçtaydı. Bununla beraber piyasa değeri neredeyse 3 trilyon dolara yaklaşmıştı. Ancak düşen piyasa ve ayı piyasasıyla beraber kripto paralarda toplam piyasa değeri şu an 1 trilyon doların altında seyrediyor. Bitcoin dominansı %39.8, Ethereum ise %17,5 olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi dilerseniz bir de kripto paralardaki son fiyatlamalara DyorEX kripto para borsasındaki market ekranından hemen bir inceleyelim. Şimdi zaten demiştim Bitcoin'den destek alan altcoin'lerde de oldukça güzel hareketlenmeler görüyoruz bugünle beraber. Polkadot %6,81'lik bir artışla beraber 6,74 dolar seviyesine yükseldi. Bunun dışında Bitcoin şu anda 20.000 neredeyse 200 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Ethereum'da da evet çok büyük bir fiyat hareketi gerçekleşmedi. Bitcoin kadar mesela 1000 dolarlık bir artış gerçekleşmese de yine de bir miktar yaklaşık 83 dolar kadar bir artış gerçekleşti ve 1383 dolar seviyesinde fiyatlandığını görüyoruz. Litecoin 54,90 dolar seviyesinde. Bunun dışında ADA'da 0,45, Ripple 0,47, Paxos zaten dijital para, dijital ons altın endeksli bir dijital para birimi. O sebepten dolayı 1628 dolarda seyrediyor. Son olarak da bir de Tezos'a bakmak istiyorum. Tezos'la ilgili bir haberimiz var ama Tezos'ta 28,37 dolar seviyesinde %4,38'lik bir artışla fiyatlamaya devam ettiğini söyleyebilirim. Tezos'la ilgili haber gelişmemizi de birazdan sizlere aktarıyor olacağım. Bunun dışında dün sizlere Terra Luna olayından sonra biliyorsunuz ki Güney Kore'nin Terra Luna'nın CEO'su ve yaratıcısı olan Do Kwon isimli kişiye kırmızı bültenle Interpol'le bir işbirliği içerisine girip kırmızı bültenle arama emri çıkartılmıştı. Şimdi baktığımızda yaratıcı bir açıklama gerçekleştirdi. Ben şu an evimde kod yazıyorum. O yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Benim saklanacak veya kaçma gibi bir durum yok. O yüzden hani herkes bir sakin olsun tarzında konuşmalar gerçekleştirdi ki bundan önce geçtiğimiz ay içerisinde de yurt dışına çıkış yasağı yani çıkış yasağı koyulmuştu kendisine. O sebepten dolayı kimsenin endişe etmesine gerek yok. Ben buradayım, bir yere kaçmıyorum tarzında açıklamalar yaptığını söyleyebilirim. Bu arada dün Luna'ya baktığımızda biz dün Twitter Space yayınımızda da bunu inceledik değerli hocalarımızla beraber. Luna'ya baktığımızda evet geçtiğimiz yani bu senenin başından itibaren çok kötü senaryolar yaşandı, çok kötü olaylar yaşandı. 120 dolar seviyelerini gördü. Sonrasında mesela bir hareketlenmeyle beraber dün neredeyse 3 dolar seviyesindeydi. O sebepten dolayı biz hani zararı olan evet çok yatırımcı var ama hani bir miktar daha Luna tarafında dikkatli olmasında ben fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü tekrardan aynı senaryoları kimse yaşamak istemez diye düşünüyorum. Bunun dışında Bitcoin hash oranında zirve gerçekleşti. Zirveyi tazeledi. Biliyorsunuz Ethereum'da merge güncellemesi gerçekleşmişti. Merge güncellemesi sonrasında zaten hash oranlarında, yani işlemlerdeki hız oranlarında ve hızı, yani işlem hızının ne kadar farklı olacağını bir öncekine kıyasla onların hepsini ben sizlere aktarmaya çalışmıştım. Normalde Ethereum'da saniyede biliyorsunuz ki 15 işlem kadar bir işlem onaylanıyor. Ancak merge güncellemesinin 4 aşaması da tamamlandıktan sonra merge tarafında saniye başına neredeyse 100.000 işlem onaylanması planlanıyor. Şimdi baktığımızda bu Bitcoin hash oranıyla alakalı merge güncellemesinin ardından zaten hani madencilikle alakalı bazı sorunlar vardı ve bu merge güncellemesini Ethereum madencileri çok fazla onaylamıyor ve desteklemiyorlardı. Şimdi Bitcoin madenciliğine olan talebin artış görmesiyle beraber madencilikte olan temel dinamik hash oranının yeniden zirvelere ulaşmasını sağladı ve tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 234 saniyeye ulaştığını söyleyebilirim. Bu hash oranı bizler için oldukça önemli. Kripto paralar için, hani geleceği için bunların sürekli sürekli üzerine katılarak düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Bir de Luna, evet dün bu haberler neticesinde bir küçük de olsa, hatta çok küçük değil, %7'lik bir artış gerçekleştirdi. Bunun dışında LUNC'a bakıyoruz. Mesela LUNC'ta da bir yakım işlemi onaylandı ve bunun duyurusu yapıldıktan sonra neredeyse %60'lık bir artış gerçekleştirdi. 4 saatlik mum içerisinde. Bakın bir günlük mum içerisinde değil, 4 saatlik mum içerisinde zaten mükemmel bir kar elde edildi. O sebepten dolayı LUNC'ta da zaten fiyat seviyeleri takip edilebilir. Ancak ben bugün LUNC'a da bakacağım. O yüzden beraber inceliyor olacağız LUNC tarafını da. Bunun dışında ise XTZ yani Tezos, Tezos Vakfı'na ait biliyorsunuz ki bir kripto dijital para birimi ve projesi oldukça sağlam. Geçtiğimiz günlerde de Tezos'un yükseltmesi, yani güncellemesi gerçekleşti ve bununla beraber daha fazla aktiviteyi beraberinde getirdiğini biliyoruz. Ve bunun neticesinde de birazdan inceleyeceğiz Tezos tarafını da %10'luk neredeyse bir artış gerçekleşti. O sebepten dolayı önümüzdeki fiyat seviyelerini hep beraber inceliyor olacağız diyelim.
Bunun dışında ise her salı günü sizlerle kurumsalların alım ve satım raporlarına ilişkin detayları paylaşmaya çalışıyorum. Kurumsalların alım ve satım raporlarına baktığımızda Bitcoin'den, Bitcoin short işlemlerinden yani satış işlemlerinden bir miktar da olsa çıkışlar gerçekleşti. Çünkü karlar satıldı, karlar verildi. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ABD tarafından yine faiz oranını aldığımız için yukarı yönlü hareketi gerçekleşen Bitcoin'de tekrardan kar satışları beraber kurumsallarda da bir miktarda çıkış gözlemlendi. Bunun dışında ise Ethereum'da yaklaşık olarak 5.05 milyon dolar değerinde bir giriş, ufak da olsa bir giriş gerçekleşti. O yüzden Ethereum'un da yaklaşık 5 hafta üst üste çıkış gerçekleşiyordu kurumsallar tarafından. Bu da oldukça pozitif olduğunu söyleyebilirim. Belki Ethereum'un yukarı yönlü hareket etmesi için bir miktar da olsa bizlere motivasyon verebilir diyebilirim. Şimdi son olarak bir de teknik görünümleri inceleyelim isterseniz. Bitcoin dediğim gibi akşam yani gece saatlerinde yaklaşık olarak %5'in üzerinde bir artışla beraber 20.000 doların üzerinde fiyatlanmaya başladı. Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda görüyorsunuz ki 22.813 dolar seviyelerinden hızlı bir şekilde aşağı yönlü hareketini gerçekleştirdi ve sonrasında 21.160 dolar seviyesinin altına indi. Daha sonrasında ise 20.000 doların altında fiyatlandı ve 19.000 dolar, 19.500 ile 18.500 dolar, hatta bir miktar daha altında fiyatlamalar bir süredir kısa vadede gerçekleşiyordu. Ancak bugün Fed Başkanı Powell'ın konuşması öncesinde ki piyasanın kesinlikle bu azalan yakıt fiyatları nedeniyle, onun dışında hani enflasyonda bir miktar geri çekilme beklenmesi nedeniyle ki çoğu analist bunu düşünüyor. Enflasyonda 8'in altını göreceğiz diyorlar bu ay içerisinde. O yüzden bunlar neticesinde de kripto paralarda bundan sonraki süreçte tabii ki bu bizim için önemli bir süre zarfı olacak ama bir miktar da olsa bizleri motive edecek bir fiyatlama görebileceğimizi düşünüyorum ben. Şimdi baktığımızda 20.500 dolar seviyelerinin üzerine atılım gerçekleşmesi halinde ardından 21.000 dolar ve son görmüş olduğu neredeyse 23.000 dolar seviyelerini Bitcoin test edebilir. Ancak bunun için kısa vadede bizim pozitif gelişmelere odaklanmamız gerekiyor. Şimdi bu yükseldi, evet %5 oranında ve üzerinde bir yükselme gerçekleşti ama bunun kar satışları da getirilmesi gerekiyor ve veya bir düzeltme yapması gerekiyor. O sebepten dolayı tekrardan belki bugün içerisinde 19.000 dolar seviyelerini test etmesi beklenebilir. Ancak pozitiflik devam ettiği sürece, pozitiflik derken evet dünya genelinde yine savaşlar devam ediyor. Rusya-Ukrayna Savaşı tekrardan tetiklendi ve Rusya Ukrayna'ya karşı bir biliyorsunuz ki tatbikat kararı almıştı. Bunun dışında Çin tarafında yine gelişmeler devam ediyor. Çin, Tayvan'ın kendisine, yani Tayvan devletinin ve topraklarının kendisine ait olduğunu belirtti. Bu sebepten dolayı çok küçük bir şey bekliyorlar. Çok küçük, küçük bir kıvılcımla beraber Çin de Tayvan üzerine bir savaş gerçekleştirebilir. Onun dışında Sırbistan-Kosova Savaşı ve biliyorsunuz ki Türkiye ve Yunanistan arasında çok uzun bir süredir tarihlerden beri gelen bir kriz var ve bir gerilim var. Bunların tekrardan tetiklenmesi an meselesi. Ancak biz piyasa tarafından baktığımızda hani ABD'ye şu an biraz daha yönlenmiş durumdayız. ABD'den gelecek çok ufak pozitif haberlerle birlikte bizi yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Savaş gelişmeleri bizleri çok fazla etkilemez ki savaşlar olmaz. Sonuçta 2022 neredeyse 2023 yılına gireceğiz. Bunları konuşmak, hala savaşı konuşmak oldukça saçma geliyor bana. Dediğim gibi o yüzden bugün bir miktar kar satışları olabilir. Ancak Powell'ın söylemleri güvercin algılanırsa eğer yukarı yönlü hareketler 23.000 dolara kadar bir hareket gerçekleşebilir Bitcoin tarafında. Şimdi bir de Ethereum'u 4 saatlik grafik üzerinde inceleyelim isterseniz. Şu anda 1382-1383 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Bunu kırmasıyla beraber 1400 dolar, ardından 1500 doların üzerinde fiyatlama gelmesi bekleniyor. Ancak 10 Eylül itibariyle bir düşen kanal içerisinde fiyatlanan Ethereum görüyoruz. Ve bir süredir de yatay bantta seyrediyor. Bunu yukarı kırması oldukça önemli Ethereum tarafında. Çünkü Ethereum zaten en önemli altcoin bizler için ve projesi oldukça sağlam. Üzerine akıllı sözleşmeler yazılabiliyor biliyorsunuz ki. Şimdi baktığımızda dediğim gibi yukarı fiyat hareketlerinde bunlar gerçekleşebilir. Ancak tam tersinde ise tekrardan bu yatay bantta fiyatlanması oldukça olağan ve muhtemel olacaktır. Ben 1267-1250 doların altına sarkmasını şu anki süreçte çok fazla beklemiyorum. Çünkü dolar endeksi evet güçleniyor ama kripto paraları çok büyük bir miktarda etkilenmedi. Çünkü Bitcoin oldukça sağlam duruyor bence. O sebepten dolayı şimdi bakıyoruz. Bu 1260-1250 doların altına sarkarsa eğer, evet kötü bir durum gerçekleşirse bizi 1100 dolarlara kadar itecektir diyebilirim. Bunun dışında Tezos, evet Tezos yükseltmesinden sonra dün günlük bir gün içerisindeki zaman dilimi içerisinde bakıyorum hemen yaklaşık olarak %9'luk bir artış gerçekleştirmiş Tezos tarafı da. Burada görmüş olduğunuz sarılı alanın üzerine kırması halinde Tezos'un bir sonraki hedefi 1.55 dolar ve ardından 1.68 dolar seviyeleri olacaktır ki 1.76 dolar seviyesini 11 Eylül tarihinde ziyaret yani test etmişti. Tekrardan bu seviyelere gelebilir çünkü oldukça pozitif bir haber gelişmesi var. Evet, Ethereum Merge'ü gerçekleşti. Çok fazla fiyat hareketi olmadı ama biz onu zaten Ağustos ayı içerisinde fiyatlamıştık. Onun dışında Cardano tarafı da Vasil Hard Fork'unu gerçekleştirdi. Onda da bir miktar yukarı yönlü hareketler yapıldı. Karlar alındı cebe. Ardından zaten bugünle birlikte mesela yine Cardano tarafında da bir artış gözlemleniyor. Bunun dışında ise Tezos tarafında evet çok güzel fiyatlamış, %9'luk %8'in üzerinde bir artış gerçekleştirmiş. Yukarı yönlü hareketin devam etmesi için piyasaya da bağlı olduğunu bir miktar söyleyebilirim sizlere. Evet, pozitif ayrışabilir ama Bitcoin'e yine de biraz bağlı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında tam tersi bir senaryoda ise zaten şu anda 20 günlük hareketli ortalamasının üstünde ve Bollinger üst bandına yakın bir şekilde seyreden bir Tezos var. Tam tersi fiyat hareketlerinde bu sarılı alanın altına kırmasıyla beraber kademeli olarak 1.42 ardından ise 1.32 dolar seviyeleri bizlere karşılayacaktır diyebilirim. Bunun dışında Chiliz'e de bakalım. Chiliz'de bir miktar geri çekilme yaşanıyor. 0.25 dolar seviyesinde 20 günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Aşağı yönlü kırılımın gelmesi, düzeltmenin gelmesi halinde 0.23 dolar ve 0.21 dolar seviyeleri bizim için önemli destek seviyeleri olacaktır. Ancak tam tersi bir senaryoda ise buranın kırılmasıyla birlikte 0.30 dolar seviyelerini ziyaret edebilir. Ardından 0.34 dolarları konuşabiliriz diye düşünüyorum. Son olarak bir de Terra Classic yani LUNC'a bakalım isterseniz. O da Eylül'ün başından itibaren bir düşüş eğilimine girmiş. Ardından ise dün dediğim gibi bir günlük 4 saatlik bir bar içerisinde görüyorsunuz. %56, %57'lik bir artış gerçekleştirmiş. Bu muazzam bir artış gerçekten. Bu sarılı alanın, göstermiş olduğum sarılı alanın üzerine kırması halinde biz burada gördüğünüz fiyat seviyelerinde LUNC tarafında bekleyebiliriz. Zaten 20 günlük hareketli ortalamasının o da üzerinde seyrediyor ve göstergeleri kontrol ettiğimizde herhangi bir negatiflik görmüyoruz. Tabii ki bunun günlük tarafına da bakılmalı. Onun dışında yani genel tabloya da bakılmalı. Bir coin'e yatırım yapacaksanız genel tablosunu da bence incelemek zorundasınız. 5 dakikalık trade etmek birazcık yanıltıcı olabiliyor. Biraz değil, hatta bayağı yanıltıcı olabiliyor. O yüzden 4 saatlik, 1 saatlik gibi trade'ler, hatta günlüğüne de bakıp trade etmeniz sizler için daha, daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Tam tersi bir senaryoda ise bu 20 günlük hareketli ortalamanın olduğu seviyenin altında kırılım gelmesinde bizi şuradaki görmüş olduğunuz seviyeye çok çabuk ve çok rahat bir şekilde atabileceğini düşünüyorum. Şimdi bugünün önemli gelişmelerini sizlere aktarmaya çalıştım. Zaten her gün yayınlarımızı yapmaya çalışıyoruz. Biz bir kripto para borsasıyız bildiğiniz üzere. Alım ve satım işlemlerinizi bizim borsamız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Projesi sağlam, CoinMarketCap'te listelenen önemli coinleri biz borsamızda listelemeye çalışıyoruz ve daha fazlasını da önümüzdeki günlerde listeleyeceğimizden emin olabilirsiniz. Bunun dışında bizim sosyal medya taraflarımızda ziyaret edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa zaten bizlere 7/24 ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Akşam da Twitter Space yayınımız gerçekleşecek. Hafta içi her gün biz Twitter üzerinden yayın gerçekleştiriyoruz. Onları da bence izlemenize, dinlemenize fayda olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Herkes için kripto anlayışıyla çıktığımız bu yolda değişen dünyanın, yenilenen ekonominin ve paranın hızını yakalamak DyorEX'e artık çok kolay. Dilediğin zaman, dilediğin yerden kripto para alım ve satımlarınızı daha güvenilir, hızlı ve çok daha basit bir şekilde gerçekleştirebilmeniz için yatırımlarınıza aracılık ediyoruz. DyorEX'le mobilden veya bilgisayarınız üzerinden onlarca kripto para birimine yatırım yaparak DyorEX avantajları ve ayrıcalıklarıyla siz de küresel bir yatırımcı olabilirsiniz. Her yerde kripto.